Merhaba, ismim Arzu İncediş, hastanenin sosyal hizmet uzmanıyım. Bu modülde evde bakım hizmetlerini konuşacağız. Bu sunumun sonunda hasta ve hasta yakınları evde bakımın ne anlama geldiği, evde palyatif bakımda yer alan sağlık profesyonellerinin ana kategorilerini tanımlama, profesyonel sağlık ekibi tarafından sağlanan hizmet türlerini tanımlama, evde bakım türlerini tanımlama, tıbbi kayıtların ne olduğunu açıklama, onkolojik bakım evini etkinleştirmek için gerekli koşullar hakkında bilgi sahibi olur. Evde bakım nedir? Evde bakım, insanların ev ortamlarından ayrılmamalarını sağlayan, kırılgan insanların sağlık ihtiyaçlarına cevap vermeyi hedefleyen bir hizmettir. Evde bakım hizmetleri ile kronikleşen hastalığı yönetmek, engelliliği önlemek ve yaşam kalitesini iyileştirmek amaçlanmaktadır. Evde bakım hizmetleri profesyoneller veya akrabalar tarafından sunulan önleyici, akut, rehabilite edici veya palyatif hizmetleri içermektedir. Avrupa Birliği'nde evde bakım aynı hedef için farklı hizmetler sunan sosyal güvenlik ve sağlık sistemleri arasındaki kesişme noktasında yer almaktadır. Evde bakım hizmetlerinde yer alan profesyonellere gelecek olursak, evde bakımın kalitesi profesyonellik ve uygulayıcıların hazır bulunmasına bağlıdır. Evde bakım faaliyetleri gönüllüler tarafından desteklenen sağlık profesyonellerinden oluşan multiprofesyonel bir ekibe dayanmalıdır. Sağlık profesyonellerinin kategorilerine gelecek olursak, sağlık bakımı ve palyatif bakım için kalifiye ve eğitimli doktor, hemşire, fizyoterapist, ergoterapist ve diyetisyenler, hastaları ve ailelerine psikososyal ve manevi alanda hizmet sunan psikologlar, psikoonkologlar, sosyal hizmet uzmanları ve manevi bakım elemanları ve sunulan hizmeti organize eden hekim ve sağlık ekip koordinatöründen oluşmaktadır. Evde bakım hizmetlerinde sunulan hizmetler farklı türlere ayrılmaktadır. Sağlık hizmetleri, destekleyici tedaviler, intravenöz veya subkutan infüzyon tedavileri, ağrı tedavisi, palyatif bakımı içeren tıbbi ziyaretleri, kan örnekleri ve biyolojik sıvılar, basit ve karmaşık pansumanlar, tıbbi yardımların yönetimi, bağırsak fonksiyon yönetimi, bakıcı eğitimini içeren hemşirelik hizmetleri, tedavi sırasında hasta ve yakınlarına destek vermek için aynı zamanda yas sürecinde aileye destek için yapılan psikolojik ziyaretleri içermektedir. Sosyal güvenlik hizmetleri ise bakkal alışverişi, yemek pişirme, temizlik ve evrak işlerini içeren ev işleri, sosyalizasyonla ilgili aktiviteler, yıkanma ve giyinme gibi konularda bakımı içeren kişisel bakıma destek hizmetlerini kapsamaktadır. Birçok Avrupa ülkesinde sağlıkla ilgili sorunlar sağlık sistemi tarafından, sosyal sorunlar ise sosyal güvenlik sistemi tarafından yürütülmektedir.
Danimarka, İsveç, Finlandiya gibi bazı ülkeler ise tek bir kuruluş içinde evde bakım sağlama politikasının faydalarını kabul etmiştir. Ülkemizde de evde bakım hizmetleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çatısı altında tek bir çatıda toplanmıştır. Evde bakım türlerine gelecek olursak, planlı evde bakım, bakımın temel düzeyi, hastanın ihtiyaçlarını değerlendirmek ve terapiyi belirlemek için tıbbi, hemşirelik, rehabilitasyon hizmetlerinin sunumunu içermektedir. İhtiyaç duyulan yerlere ulaşamayan kişiler için tasarlanmıştır. Genellikle ev ziyaretleri zamanla kısıtlıdır. Entegre evde bakıma gelecek olursak, entegre bir multidisipliner tedaviler çerçevesinde çeşitli türlerde profesyonel hizmetleri içermektedir. Bakımın sürekliliğine ve zaman içinde tekrarlanan planlı müdahalelere ihtiyaç duyan kişilere özel planlanmış hizmettir. Entegre evde bakım, kritik durumda olmayan hastalara yönelik, yüksek karmaşıklığa sahip hastalığı olan hastalara yönelik, ölümcül hastalığı olan hastalara yönelik ve aile ve bakım verenlere yönelik hizmetlerden oluşmaktadır. Sağlık kayıtlarından bahsetmiştik girişte. Sağlık kayıtları hastanın tüm tıbbi geçmişinin kaydedildiği bir sağlık belgesidir. Tıbbi kayıtta hastanın sağlık durumuyla ilgili bilgiler, terapileri, hastaya yapılan test ve tetkikler, ev ziyaretini o tarihte yapan sağlık çalışanının erişim bilgileri bulunmalıdır. Sağlık kaydı sağlık profesyonelinin her ziyaretinde ona gösterilmek zorundadır. Hastanın hizmeti sonlandırıldığında kayıtlar sağlık profesyonelleri tarafından arşivlenmektedir. Onkolojik evde bakıma gelecek olursak, evde bakım kanser hastaları ve aileler için en popüler seçenektir. Çok sayıda araştırma, kişinin kendi alışkanlıkları ve aile üyeleriyle çevrili olarak gerekli bakımı doğrudan evde almasının hastalığın seyrini olumlu yönde etkilediğini göstermektedir. Bu nedenle hastaneye yatıştan kaçınmaya, hastanın yaşam kalitesini iyileştirmeye ve özellikle ölümcül hastalar ve palyatif bakım hastaları için sürecin mümkün olduğunca ağrısız hale getirilmesi hedeflenmektedir. Onkolojik evde bakım için bir aile desteğinin varlığının olması, hastaya sürekli destek sağlamak için uygun bir konut durumunun doğrulanması, klinik durumlarının evle ve gerekli sağlık müdahaleleriyle uyumluluğu şartı aranmaktadır. Evde bakım hizmetleri sunumumuz burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.